Selamünaleyküm uşaklar.
Aleykümselam.
Selam İsmail Bey.
Oho, ne bu uşağım? Niye hepiniz oturuyorsunuz? Niye hazırlanmadınız?
E, bizi kimse davet etmedi İsmail Bey.
Ula Hüseyin, Şükrü uşağım. Niye ehaliye bildirmediniz?
Bunlar danstan ne anlar İsmail Bey?
Anlarlar uşağım, anlarlar. Hadi uşaklar hazırlanınız. Hepiniz davetlisiniz, partiye gidiyoruz.
Benim partinen martinen isim olmaz. Ben kararsızım.
Neco, siyasi parti değil bu oğlum. Müzik, dans partisi.
E, bizim giyecek kıyafetimiz yok İsmail Bey.
Ya uşağım, ben sizi podyuma çağırmıyorum ki. Partiye gidecek, dans edecek, kopacak da evde eski püskü ne varsa giyin gelin işte de.
Yemek var mı?
Var uşağım, bol çeşit var, korkma.
O zaman gideriz.
Tamam uşağım.
Var mı yiyelim. Bunlar var ya, yemek olmasa hayatta gelmez İsmail Bey.
Sinan. Aman ha, bak şimdi her geleni önce bu panonun önünde bir fotoğraf çekip ondan sonra içeriye buyur et, olur mu?
Tamamdır Tolga Bey, ben hazırım.
Süper. Zaten saat geldi, gelmeye başlarlar şimdi. Ben de müziği vereyim, biraz havaya girelim.
İrem Hanım. Vallahi bu kadar evlendim. Hiç böyle heyecanlanmamıştım. Nasıl oluyor bu?
Ee, nerede bu şanslı kadın?
Ne bileyim daha gelmedi. Gelince arar herhalde da. Ee, İrem Hanım. Eğer gelmesin ben ölürüm de.
Ya demeyin öyle şeyler. Hadi dans edelim, eğlenelim.
Hayır.
Yemek mi? Yürüyün.
İrem Hanım. Hala daha haberi yok da.
Daha erken İsmail Bey, moralinizi bozmayın. Zaten daha herkes gelmedi ki.
Ya gelmezse?
Gelir.
Ay merhaba. Merve çok tatlı.
Kızım benim.
Gönül abla çok güzelsin.
Ay çok teşekkür ederim.
Meltem ablalar nerede?
Geliyorlar, yoldalar.
Harika.
Hadi geçelim hadi.
Ne olacak böyle İrem?
Vallahi İsmail Bey çok üzülür eğer kadın gelmezse.
Yani ben daha önceden evlilik teklifini kabul edecek mi diye merak ediyordum. Şimdi gelecek mi gelmeyecek mi diye meraklanmaya başladım. Sürekli saate bakıyorum.
Gel gel. Haluk, Haluk buraya gel. Poz ver.
Kime poz vereceğim?
Ha, hadi Haluk ya. Zaten saçını böyle gel. İnsan bak herkes neler yapmış. Şöyle bir favori falan.
Burada su var.
Tamam tamam poz ver, poz ver. Güzel poz ver. Dur dur ben de ben de ben de. Beraber Haluk. Aa, fotoğrafımız da olmaz.
Ha hadi.
Tuna, Tuna fotoğraf çek. Çek. Beraber de beraber de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.